Merhaba arkadaşlar. Bugünkü MATLAB dersimizde Excel'deki verilerin okunması ve bunların üzerinde işlem yapılması ve tekrar yazdırılması ile ilgili bir ders anlatacağım. Bunun için arkadaşlar mesela şöyle bir Excel dosyamız olsun. Şöyle de büyüteyim. Bunun S1. sayfası ve S2. sayfası gibi iki tane sayfamız olsun. S1. sayfada da bunlar olmuş olsun. Örneğin hidrolik sınav notu vizesi 92 olsun. Bunu değiştiren bir programda yazacağım. Aynı zamanda okuma işleminde gerçekleştireceğiz. MATLAB'de sırasıyla nasıl okuma işlemi yapıyoruz buna bir bakalım. Öncelikle bakın şu üçüncü satırda vermiş olduğum veri eşittir xlsread komutundan notlar isimli Excel'imizden virgül S2 tırnak içinde S2 yazıyorum. İkinci sayfasından siz ne isim vermişsiniz? Veriyi oku diyorum. Bakın bunu tek başına çalıştırmak için sağ tıklayıp Evaluate Section seçeneğine işaretlediğim zaman şu anda okuyor. Excel'den veri okuması biraz uzun sürebiliyor. Veriyi okudu. Gördüğünüz gibi. Bakalım içine. Sadece sayısal değerler aldı gördüğünüz gibi. Sadece sayısal değerler alınmış oldu. Peki bunun sözel değerleri nasıl almamız gerekiyor? Bunun için de arkadaşlar şu şekilde bir kod yazıyorum bakın. Bu şekilde bir 3 değişken yazdığım zaman ve bunu xlsread komutuyla aynı şekilde okuttuğum zaman bakın burada virgül S1 yazıyorum. Şayet ben burada virgül S1 yazmayıp hiçbir şey yazmazsam direkt ilk sayfası hangisi ise bunu okur. Bunda da bir hata olmaz. Burada birincisinde sayıları, ikincisinde yazıları, üçüncüsünde ise karışık olarak tamamını tutuyor. Şimdi sadece burayı okutayım.
Çalıştırıyorum. Bakın şu anda Excel'den sayıyı açıyorum. Sadece sayıların olduğu kısımlar. Yazıyı açıyorum. Yazıda sadece yazılar. Karışığı açıyorum. Karışıkta da hem yazılar hem de karışık olarak sayılar oluyor. Fakat bakın bu karışıkla yazı string olarak buraya aktarılmış durumda. Şimdi şu komutla ne yaptım? Bakın burada ne yazıyor? M ve N. Size karışığın satır ve sütunlarının sayısını belirle. M ve N'ye aktar. Burada M ve N iki değişken. Size'da ise biliyorsunuz birincisi satır sayısı, ikincisi sütun sayısını bize veriyordu. Arkadaşlar burada ne var? For döngüsü var. Birden kaça kadar? M'ye kadar. M ne sayımız bizim? Satır sayımız. Satır sayımız kadar bir for döngüsü yap diyor. Peki for döngüsünde neler var? Şimdi daha önceki derslerde göstermediğim bir komut strcmp. Burada string bir komut olduğundan dolayı karışık matrisinin i'inci satır birinci sütunundaki değeri virgül hidroliğe eşit olup olmadığına bak diyorum. Buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Hidroliğe eşit olup olmadığına bak diyorum. Eşitse cevap ne olur? 1 olur. Değilse cevap 0 olur. Eğer buradaki cevap doğruysa, yani 1 ise, eşit eşit 1 ise bu durumda sayı, bakın buradaki sayı matrisinin i'inci satır ve birinci sütunundaki değere 10 ekle diyorum. Burada sınav sorusu, sınavla ilgili bir not olduğu için şöyle bir sorun olabilir. Örneğin 92 yazmıştık oraya. 92 100'e tamamlarsanız, 92 10 eklerseniz 102 yapar. En maksimum notta 100 olabileceği için bir tane daha if yazıyorum. If sayı i virgül 1 değeri 100'den büyükse bunu sayı i virgül 1 değerini 100 yap diyorum. End ile bu if'i kapatıyorum. End ile diğer if'i kapatıyorum. Sonra end ile buradaki for'u kapatıyorum. Son olarak arkadaşlar bakın burada xlswrite write komutu var. Bu xlswrite komutuyla birincisine ne yazıyorum? Nereye yazı yazılacaksa bunu yazıyorum. İkincisine hangi dosyayı yazacağını söylüyorum. Üçüncüsüne ise hangi satırlar arasında yazı yazacağını söylüyorum. Burada normalde B1 ile C6 yazar isem, çünkü 6 satırım vardı, sıkıntı olmayacak. Ancak C'nin yanındaki değeri bana B1, B2, B3 gibi bir değer olarak vermesi lazım. Buraya da I yazarsam hata veriyor. Ya da M yazarsam hata veriyor. Bunu önleyebilmek için bakın burada tırnağı yerleştirdikten sonra virgül yazıyorum. Num2 str i ya da m diyebilirim. En son i m'de bittiği için de sıkıntı olmayacak. Buraya M yazıyorum. B1 ile C M'e kadar olan bütün satırları buna yazdır diyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Şayet direkt sayıyı yazdır dersem bu sefer notlardaki oradaki matematik, fizik, kimya, hidrolik gibi yazıları siliyor. Sadece sayı olanları ekliyor. Bunu önlemek amacıyla da böyle bir kod bloğu yazıyorum. Bakın şimdi bunu çalıştırıyorum. Şu anda çalışıyor. Arkadaşlar hatanın nedeni çok özür dileyerek buradaki Excel'i benim kapatmamış olmam oldu. Önce kaydet diyelim. Şimdi çalıştırayım. Excel'e yazması da biraz uzun sürebiliyor. Şu anda bitirdi. Ve ben şimdi oradaki Excel sayfasını açacağım. Bakın Excel sayfasını açıyorum. Yeni notları.
Burada dersin başında 92 olan hidrolik notunu şu anda 100 olarak oluşturup buraya yazmış durumda. Excel dosyalarına bu şekilde müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.